Merhaba arkadaşlar, çok güzel bir videoyla karşınızdayız. İsmi de Tam İsabet. Gördüğünüz gibi arkamızda bir düzenek var ve yanımızda aileler var. Emel Lal, Aslı Zeynep, Selçuk Mehmet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
İyi.
Süper.
Bugün çok eğleneceğiz. Çocuklara şu toplardan vereceğiz ve eğer hedefi tam isabetten vururlarsa sizin başınızdan aşağı un veya gıda boyası gelecek. Mükemmel eğleneceğiz. Arkadaşlar videomuzu Omo'nun sponsorunu çekiyoruz ve kendilerinin bir kampanyası var. Hashtag anıbiriktir isminde. Aynı bugün olduğu gibi e, ebeveynler çocuklar beraber anı biriktirecekler ve çocuklar çocuk olacaklar. Biliyorsunuz Omo'nun sloganı kirlenmek güzeldir. Bugün kirlenerek hep beraber eğleneceğiz. Hazır mısınız?
Hazır.
Evet.
Süper. Lal'cim hazır mısın?
Evet.
Evet, aynen Emel şu an gördüğün gibi bir balonun altında ve balonun içinde un var şu an.
Evet. Anneler buna alışık olduğu için bence bir şey olmaz yani.
Aa, bence kesinlikle zaten bir şey olmaz. Zaten alışık diyorsun. Bak sana şu an toplamda beş tane e, top veriyoruz, tamam mı? Önce sen deneyeceksin. Daha sonra sen yapamazsan ya da yaparsan bilmiyorum. Zeynep ve Mehmet de deneyecekler. Yapman gereken şey şu. Şurası var ya, şu hedefin tam ortasına topla vurursan oradaki balon patlayacak, un gelecek.
Tamam.
Ta sana güveniyoruz. Sen güveniyorsun kendine. Bak, güveniyor musun kendine?
Hayır.
Yapabilirsin ya. Bence yapabilirsin. Yapmak istiyor musun?
Evet istiyorum.
O zaman yapabilirsin Lal. Hadi bakalım. Evet, Lal için alkış alın bir tane. Bravo Lal.
Biz güveniyoruz.
Evet.
Benim için de bir alkış alabilir miyiz ama?
Sen, Emel için de bir alkış alalım. Hazır mısın?
Evet.
Buyurun o zaman başlayalım. Gel bir. Ben sana şey yaparım, hiç dert değil. Acele etme. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Mükemmel bak. Mükemmel bak. Daha ikinci topla yaptın. Üç topun daha var. Biz hemen bir balon daha koyalım buraya. Devam edelim. Lal'ın üç topu daha var çünkü. Emel iyi misin?
Çok iyiyim.
Süper. Lal üç topun daha kaldı. Daha yapmak, yapmak istiyor musun daha?
Evet.
Yapabilirsin o zaman. Hadi ben sana güveniyoruz. Gel biraz daha yaklaş. Hadi bakalım. Evet, bu deminkine arta kalanları biraz daha düştü. İki topun daha kaldı. Hadi bakalım. Hadi bakalım bir tane daha.
Geliyor vurdukça ona.
Tamam. Lal'e teşekkür ederiz. O zaman sen gel bakalım. Sen yapabilecek misin? Zeynep'e bir alkış alalım. Teşekkürler. Zeynep'e bir alkış alalım. Emel sana bir kere alkış yapmıştık. Gerek yok. Yapmak istiyor musun Zeynep?
Evet.
Hadi bakalım o zaman.
Yalnız Melih abi var.
At at. Yakın, yakın, yakın. Yakın. İkinci topu Zeynep'in biraz daha yaklaşabilirsin istiyorsan. Üçüncü topu gel biraz daha yaklaş. Aa çok yakındı. Vurdun ama biraz daha sert gerekiyor. Hadi Zeynep bir tane de benden. Ya şöyle vuracağım bak şöyle. Ya bir tane daha vur. Vur bir tane daha. Bak şu.
Bunun gibiydi. Zeynep'e alkış, bir de Mehmet denesin bakalım. Evet, sıra Mehmet'te. Mehmet, beş tane topum var, yapabilir misin?
Yaparım.
Sana güveniyoruz. Mehmet'e bir alkış.
Bravo.
Anne özür dilerim.
Emel'e yine alkış yok. Gel bakalım. Hadi.
Anneciğim özür dilerim.
Özür bir şey yok ya. Bir. İki. Hadi Mehmet'le. Vur bir tane. Yakın. Biraz daha yakın, yaklaş istiyorsan.
Damlıyor.
Güzel. Hadi bir tane daha. Kaç oldu? Dört mü oldu? Ben sayamadım artık.
Dört oldu.
Dört oldu. Bak. Hadi sana bir tane daha Mehmet. Bir tane daha be. Güzel. Şöyle. Ben de yapamadım. Emel'e şöyle veda edelim mi? Yapamadık. Emel'e bir alkış. Mehmetciğim, baban Selçuk şu an orada gördüğün gibi balonun altında ve balonun içerisinde bu sefer un yok.
Evet.
Ne var biliyor musun?
Boya.
Gıda boyası, gıda boyalı su var.
Daha boyası galiba mavi veya yeşil.
Mavi gibi gözüküyor buradan. Bakalım ne olacak? Vurabilir misin?
Yani.
Güveniyor musun kendine?
Eh yani.
Güven be, vurursun bence. Hadi bakalım. Çok uzağa gittin. Çok gel gel.
Gelin geriye.
Heh. Yakındı.
Un, un geliyor.
Vurdun hatta biraz daha. Çok yakındı. İkinci, ikinci.
Un geliyor. Ya ya çok yakın.
Vuruyorsun ama, vuruyorsun ama yeterince kuvvetli vurmuyorsun. İki tane kaldı bak. Vuruyorsun aslında. Vuruyorsun aslında. Güzeldi. Mehmet'i bir alkışlayalım. Mehmet'i bir alkışlayalım. Yok güzel güzel. Güzel. Bakalım diğer ne yapacak?
Evet, sekti ya.
Lal sen devam edelim mi?
Evet.
Sen devam edelim. Toplayalım toplayalım o zaman hemen geleceğiz. Lal.
Evet.
Kendine güveniyor musun?
Evet.
Bak işte bu. Bak o zaman vurursun. Vur bakalım.
Hadi bakalım.
Vur bakalım.
Su soğukmuş abi.
Seni tebrik ediyorum ya.
Bari sıcak su olsaydı abi.
İnanılmaz.
Buz, buz gibi ya.
Soğuk muydu?
Buz gibi su.
Ama gerçekten kirlenmek güzel. Vallahi böyle daha güzel oldu. Gerçekten böyle daha güzel oldu. Değil mi abi?
Ay sıcak çok güzel.
Değil mi? Gerçekten rengi inanılmaz güzel oldu ya.
Vallahi süper.
Bir şey söyleyeceğim. Bence Lal'i buradan tebrik edelim. Bence bir kere de balon Zeynep'e bir şans verelim. Sen vurmuş ol. Bir de Zeynep denesin. Zeynep'ciğim beş tane top hakkın var. Senin de Selçuk abine şöyle mükemmel boyama şansın var. Hadi bakalım. beşte bakalım kaç yapacaksın. Biraz yaklaş, çok uzaklaşma. Güveniyor musun kendine bir kere?
Evet.
Güveniyorsan yaparsın Zeynep.
Hadi Zeynep.
Hadi bakalım. Hadi Zeynep.
Hadi Zeynep. Hadi Zeynep.
Gel biraz yaklaş gel.
Allah.
Gel gel. Birinci hakkı bitti. İkinci biraz daha yaklaş gel Zeynep, biraz daha yaklaş. Gel yaklaş. Hadi Zeynep üçüncüyü vurmaya çalışacak.
Yaparsın Zeynep hadi.
Güzeldi, vurdun ama biraz zayıf kaldı. Aa vurdun ama.
Ya yirmi mi?
Çok güzeldi. Zeynep'i tebrik edelim mi?
Evet.
Hadi.
Bak. Ne ne. Ne ne. Ne ne.
Geliyor.
Haydi bakalım.
Zeynep'ciğim, annen Aslı şu an balonun altında ve un dolu balon var. Yapabilir misin?
Evet.
Hadi bakalım. Hazır mısın? Çok uzaklaşma, gel.
Evet.
Bir Zeynep bir alkış alalım mı?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi Zeynep. Hadi bakalım. Bir, bir. Ben sana veririm, boş ver sen. İki. Acele etme ya. Bütün vakit senin. Konsantre ol. Heh, bravo. Yakında ama olmadı. Üçtü bu. Annesi gülüyor bak, annen gülüyor sana bak. Zeynep.
Hadi Zeyno, hadi Zeyno.
Gel yaklaş yaklaş gel.
Haydi.
Heh.
Yazdı.
Hadi Zeynep. Oh, bravo Zeynep. Bravo Zeynep, çok güzel vurdu. Seni tebrik ediyoruz. Ve sırada kim var? Lal var. Gel Lal devam edelim o zaman. Lal'cim.
Evet.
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 Yapabilir misin?
Yaparım.
Yaparsın. Ben de tekte değil ne demek?
Ama tekte değil. Evet. Yani tekte yapamam.
Be- beş toptan birinde yaparsın diyorsun.
Evet.
Ben sana güveniyorum. Bence sen tekte de yaparsın. Evet. Vallahi vuruyor.
Aa vallahi girdi.
Vuruyor. Bir de düşünmesi yok. Biraz daha hızlı. Buna kimse şaşırmadı bence. Çünkü Lal bu konuda iyi. Sen çalıştın da mı geldin? Ne yaptın?
Hayır.
Nasıl bu konuda bu kadar iyisin?
Voleybola gidiyorum.
Süper. O zaman bir daha tebrik ediyoruz. Sırada Mehmet'le devam edelim. Bakalım Mehmet, sen yapabilecek misin? Bence yaparsın.
Evet.
Yaparsın.
Yaparım.
Mehmetciğim beş topun var. Yapar mısın? Bak bu enerji kötü. Yapar mısın?
Yaparım.
Yaparsın be koçsun. Al bakalım.
Hadi Memo.
Abi uzaklaşıyorsun bak, millet nereden attı sen nereden atıyorsun?
Haydi Memo.
Bak bir. Olur. Olur. Güzel, yakındı. Yakındı, güzeldi. Bak son hakkın, iyi düşün. İyi düşün. Bravo valla. Valla yardım edecektim, hiç gerek kalmadı. Mehmet tek, tekrar tebrik ediyoruz o zaman. Mükemmel oldu ya. Siz şöyle bir gönlüm öne aldım şöyle sizi.
Ben hepinize sarılayım mı?
Hey, gel sarıl, sarıl arkadaşlar, hiç sıkıntı yok. Vallahi sarıl, şöyle bir sarıl.
Tamam, ben ortaya geçeyim ya.
Gel sarıl ya, ne olacak? Evet arkadaşlar, siz de gelin şöyle öne.
Gel Mehmet, gel gel.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Burada bütün aile, ebeveynlerimize, çocuklara çok teşekkür ederiz. Bugün çocuklarla beraber anı biriktirdiler. Tıpkı Omo'nun kampanyası olduğu gibi hashtag anı biriktir isminde. Güzel miydi? Eğlendiniz mi?
Çok harika.
Evet.
Süper. Ee, çocukla çocuk olduk, anı biriktirdik ve Omo'nun dediği gibi kirlenme güzel dedik. Kirlenme gerçekten güzel. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.